Canlarım, güzel bir falla daha sizlerle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. Evet sevgili oğlaklar, sizlerle de altın destesinde beraberiz. Gene bakalım neler var. Evet, olgun bir insanın e, büyük bir teklifle size gelmesi var sevgili oğlak burçları. Olgun, e, sevgi dolu bir insandan çok güzel bir teklif alacaksınız. Bir büyüğünüz olabilir, dayınız, amcanız veyahut da çalıştığınız yerde maddiyatla ilgili güzel bir teklif. Ama aşkla ilgili de olumlu gelişmeler var. Maddiyatla ilgili çok büyük bir şans ayağınıza geliyor. Maddi durumu iyi birinden güzel bir teklif alıyorsunuz. Ee, ve ondan sonra da aralığın ikinci haftasında çok büyük bir aşk size geliyor. Durumunuz aşkta güzelleşiyor. Maddi konularla da yükseliyorsunuz. Bunu söyleyelim. Biraz zaman girip de beklediğiniz teklifler gelmiyorsa eğer e, tekrar bir barışma teklifi alabilirsiniz. Burada da bir hemcinsinizle bir iş kurabilirsiniz. Maddi konularda yükseliyorsunuz. Maddi başarı, maddi şans var. E, güçlüklerden sonra maddi refah gelecek size sevgili oğlaklar. Aralık ayında. Son ayına böyle veda ediyorsunuz. Evet, bakın maddi fırsat geliyor. Özellikle oğlak erkeğine, ama oğlak kadını da boş durmuyor. Kariyer sahibi, sevdikleriyle barışma var açıkçası. Ee, bunu gördük burada. Ee, ve mutluluk dolu gelişmeler var. Bakalım neler var. Yağmur meleği, bolluk, bereket var gördüğünüz gibi. Ee, bolluk, bereket geldi. Bunu da söyleyeyim. Kreativi, yaratıcılık, beceri, maharet, ustalık, yetenek var gördüğünüz gibi. Bunda da heyecanlı yeni bir girişim haberleri, orijinalliğini ve yaratıcılığını kullan dedi. Dışa dönük, yaratıcı, güvenli, yaramaz dedi. Böyle bir insan hayatınıza gelebilir. Yani yaramaz diyen, eğlenceyi seven, gezmeyi, tozmayı seven birisi. Geçmişi bırak, yeni fırsatlara yol açan bir son harekete geçme zamanı, serbest bırakmak dedi bazı şeyleri de. Serbest bırakabilirseniz çok başarılı olacaksınız. Size de sevgi dolu günler diliyorum. Sevgiyle, mutlulukla, hoşça kalın, şen kalın, sevgide kalın, sevgiyle kalın. Mutlu kalın.